Beyler, bugün sizlerle bir challenge yapacağız arkadaşlar.
Challenge. Evet.
Videomuza hoş geldiniz bu arada arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, bu e, cips arkadaşlar, ikimizde de aynı eşitlikte cipsler var. Arkadaşlar su içmek sadece e, üç tane ağzıma attığımızda öyle su içebiliriz. Şimdi e, üç deyince başlayacağız. bir, iki, üç başlayalım.
Anne.
Arkadaşlar bitmek üzere. Gözümden yaş geliyor.
Ha? Hı.
Gözümden yaş geliyor. Suyum bitti arkadaşlar. Arda'nın hala suyu var. Onun su zaman kaybıdır.
Hı. Ben de sizin videonuza katılabilir miyim?
Çok az kaldı. Arkadaşlar, arkadaşlar çok az kaldı.
Ya.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Ve bitti arkadaşlar. Ben kazandım. Arkadaşlar ödüm sizlere.
Evet arkadaşlar. Ve yedim.
Müthiş bir challenge arkadaşlar. Arkadaşlar müthiş bir challenge'tı. Ee, Arda ne konu neler konuşmak istersin?
Yani bu challenge çok güzeldi. Ya zaten ağzım yanıyor şu an.
Arkadaşlar.
Ağzımı böyle böyle yapıyorum. Bu challenge hepimizi alıştırdı ve midemizi doyurdu.
Evet gerçekten de çok güzel doyurdu arkadaşlar. Siz de yapın. Çok eğlenceli arkadaşlar. Ne diyelim daha? Abur cubur challenge'ları tabii ki de çok gelecek. Arkadaşlar bizden bu kadar. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.